Hmm, yazık be. Bitmiş oğlum, bitmiş. Hani Ahu'yla Can nerede oğlum? Ben ne, ne var Ahu'yla Can? Ben görmüyorum öyle bir şey. Ananı sikeyim, bu ne?
Sigarayı içtiğimi hatırlıyorum.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Sigarayı içtiğimi hatırlıyorum. Mia hatırlıyorum. Su hatırlıyorum. Bir de benim kardeşim falan yok değil mi Can? Eminiz buna.
Var.
Ben varım ya.
Senin kardeşin var. Ahu senin ananı sikeceğim, artık senin kardeşin var. Haberin olsun. Senin ananı sikeceğim, artık kardeşim var. Haberin olsun. Haberin olsun. <clears throat> Senin ananı siktim. Şu klipten sonra <laughs> senin ananı siktim. Artık kardeşim var. Bu kadar da olmaz be. Bu kadar da olmaz be. Can Crow bir orospu çocuğudur. Irz düşmanı Can. Dıvarden yirmi beş bit göndermiş. Heo sanırım dede oluyorsun abi demiş. Ay amına koyayım oğlum. Yok yok. Yok dedeme de. Ne dedesi? Nereden çıkartıyorsunuz bunları? Nasıl artı bir ya? Karaktersizsiniz hepiniz. Oğlum. Abi canın bir C K'sı geldi gibi, bu ne ya abi, tövbe tövbe aksın. Aksın. Orospu çocuğu, bu hareketler ne? Şu senin yerin şurası oğlum. Ne işin var benim kızımın yanında he?
Lan çapulcusu. <clears throat> Ya oğlum o neydi amına? Ben az önce ne izledim? Bak izle şimdi. İzle şimdi.
Yok ya. Eylül
Baba bir dakika konuşabilir miyiz?
Dur bakayım.
Konuşalım.
Bir de ben bakayım ya, Allah Allah.
Nerede? Burada mı?
Evet. Fısır fısır.
Heh.
Baba!
Ulan bozuk para mı?
Var lan.
Parlıyor orada.
Kardeşim mi siktireceğim bana bu yaştan sonra?
Neyse.
Beni Can Crow mu zannettin? Kardeşim ben ben ileri görüşlü bir çarım. Ben ileri görüşlü bir çarım. Senin yapacağın orospu çocukluğunu ne zaman lan bu? Ne zamanın klibi bu? Her neyse üç beş gün önceden tahmin etmiştim ben zaten. Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. Bu yapılan büyük yanlış.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Hiç hoş şeyler değil.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Sorudan cana diz.
Rahatlarım hem. Oğlum can dövüşmeyi mi biliyor lan?